Merhaba arkadaşlar. Şimdi öncelikle size insan ruhunun basitçe nasıl yapılandığına dair bir yaklaşım anlatacağım. Bu yaklaşım benim astrolojiyi araştırmaya başladığım ilk zamanlarda fark ettiğim bir şeydi. Psikolojide bilinçaltı veya bilinçdışı olarak geçen olgunun aslında horoskoptaki ufuk çizgisinin üstünde olan sosyal kişilik olarak adlandırdığım bölüm olduğunu fark ettim. Bütün çocukluğumda, gençliğimde hatta otuzlu yaşlara kadar sosyal hayatta yapacaklarımı düşünürken, kendi kendime tasarlarken bambaşka şeyler düşünüp tasarladığımı, fakat sosyal hayatta bunlar, yani hayatı yaşarken bunlarla alakasız şeylerle karşılaştığımı gördüm yani ve neticede bunları bir şekilde benimsiyoruz, benimsememiz gerekiyor. Çünkü aslında olan şey şu: bizim içimizde olan kendi şahsi benliğimiz, ki bu benlik dış dünya tarafından deneyimlenemiyor. Sadece çıkarsanabiliyor, size bakıp çıkarsama yapabilir. Fakat bu üst benlik, sosyal benlik, bu diğer insanlarla ortaklaştığımız bir kişilik. Onu karşı taraf duyumsuyor, direkt görüyor ve onları bekliyor. O enerjiler doğrultusunda hareket ediyor size karşı. Yani şöyle oluyor gençken. Biz kendi içimizde yarattığımız dünyayı kabul ediyoruz. Bu ileriki yaşlarda da böyle oluyor. Ve bu kabul ettiğimiz, kendimizdeki kabul ettiğimiz şeklimizle dış dünyaya çıkmak istiyoruz. Kendi içimizde ne varsa onu aktarmak istiyoruz. Ve dış dünya fakat tam tersi oluyor. Yin yang, yani karşı burç aktifleşiyor ve burada bir çelişki oluşuyor. Ya bu duruma boyun eğiyoruz, sosyal hayattaki bu karışıklığa zaman içerisinde kabul ediyoruz bu durumu veya bu durumla bir sürekli mücadele ediyoruz. Sürekli kendimizi anlatma çabası içerisine giriyoruz ve sürekli sıkıntılı durumlarla karşılaşıyoruz. Şimdi burada benim sosyal benlik dediğim şey aslında bu anlattığım şeyler benim o ilk çıkarsadığım zamanki şeyler. Bunların aslında böyle olmadığını gördüm ilerleyen zamanda. Yani yeni fark ettiğim şeylerle birlikte. Fakat insan ruhunun nasıl bir yapılanma içerisinde olduğunu basite indirgeyerek anlamayı sağladığı için bunu anlatıyorum. Şimdi kendi bencil benliğimizi dışarı yansıtmaya çalıştığımızı söyledim. Fakat bu gerçek olmuyor. Ne oluyor? Bizim sosyal benliğimiz aslında bizi ele geçiriyor duygusal olarak ve bilincimizi bir şekilde kaybetmiş oluyoruz. Çünkü o onu reddetmiş durumdayız. Çünkü kendi içimizde bir değer var ve onu aktarmak istiyoruz. Ve o aktarmak istediğimiz değerin tam zıttı bir değer bekleniyor bizden. Ve sonuç olarak bu durum bizim bilinç dışımızda kalmış oluyor. Bir algılayamadığımız bir durum oluyor. Ve bu şekilde buna anima animus denmiş. Yani Jung böyle demiş. Mesela bunu anlamak için şöyle bir örnek verebiliriz. Bir kişi erkekse onun reddettiği şey dişi olması. Bu bilinç dışında kalıyor. Yani bu çok kesin bir örnek. Bunu kabul etmek bayağı zor. Yani insan mesela erkekse kadın olduğunu kabul etmesi yani bir hayli zor. Bilinç dışında kalan hususlar, yani mesela kişi erkekse işte animus oluyorsa, şu an hatırlamıyorum. E, o e, dişi oluyor. Kişi erkek kimliğini ne kadar çok benimserse bilinç dışında kalan kimlik o kadar çok kadın olarak ortaya çıkıyor ve ilerleyen yaşlarda eğer bunlar kabul edilmezse hayata hakim olmaya başlıyor. Yani bilinç dışı insanın hayatına bir şekilde hakim oluyor ve kişi de bunları bu şekilde kabul ediyor yani. Bu bilinç dışımızda kalan sosyal benliğimiz diğer insanlar tarafından deneyimleniyor. Aslında biz de deneyimliyoruz. Fakat eğer kendimize yediremiyorsak, kendi bütünlüğümüzde buna yer yoksa bu bilinç dışına itilmiş oluyor. Fakat eminim ki birçok insan birçok şeyi, yani sosyal hayatta yaşadığı farklı durumları benimseyip ona göre hayatını şekillendirmiş olması gerekir. Eğer böyle olmadıysa bu işin sonu bunamaya kadar gider yani erken yaşta. Şimdi hayatta e, mutlu olabilmemiz için dengeli olmamız gerekiyor. Bunun için de bu bilinç dışına ittiğimiz e, aslında bunlar enerjiler, burç enerjileri. Bunları bilinç dahiline almamız gerekiyor. Yani mesela toplum bizden bir şey bekliyor. Biz onun farkında değilsek bunu artık kabul edip farkına varıp ona göre davranmamız gerekiyor. Böyle oldukça tabii ki yani algımız da genişliyor. E, bilinç dışındaki unsurları yavaş yavaş bilinç dahiline katmış oluyoruz. Şimdi anlatacağım şey haritanızdaki stelyumlar yardımıyla bu bilinç dışında kalan bölümleri tespit edip bunlara karşı belki bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü bir evde bir stelyum varsa bu kişinin hayatında çok büyük bir ağırlık yaratıyor, çok büyük bir odaklanma, yönelme yaratıyor ve karşı taraftaki bölüm e, bilinç dışına itilmiş oluyor. O enerjiler ya kötü olarak görülüyor, e, bilinçli olarak e, kötü görülüyor yani. Bilinçli olarak bilinç dışına itilmiş gibi oluyor veya e, hiç farkında olunmayabiliyor. Ve şimdi altı aşamada anlatmayı planlıyorum ve bu altı aşamada hem hayat zincirini, hayatımızdaki bu benliğimizdeki hayatın her alanında bulunan yaşam zincirini anlatmış olacağım. Hem stelyumları anlatmış olacağım, hem de bu aradaki dengeyi anlatmış olacağım. Şimdi o zaman diyelim ki birinci evinizde bir stelyum var. Birinci eve ben ne diyorum? Bu arada söylemem gerekir ki astrolojideki en önemli şey bence evlerdir. Evler burçlardan daha önemlidir. Birinci ev koç demektir. Ya da şöyle söyleyeyim. Evlerle şeyler, burçlar zihninizde eşleşmeli. Birinci ev dendiği anda sizin zihninizde koç belirmeli. Yanmalı yani böyle. Birinci ev koç demek. Birebir eşit. Böyle algılamanız gerekiyor. Bu şekilde evlerin önemini vurgulayayım. Şimdi birinci evinizde bir stelyum varsa siz kendi ihtiyaçlarınız konusunda odaklanmış durumdasınız. Yani diyelim ki orada Satürn var. Toplumla bir olma, toplumun içinde aynı olma ihtiyacı ağır basacaktır. Bunu kendinize çekeceksiniz hayatınıza. Ve işte neyse artık gezegenler, bu gezegenler sizin hayatınızda kendinize dair. Burada yine söylemek istiyorum. İlk altı burç, ilk altı ev tamamen sizin benliğinizle alakalı. Yani bencil Alakalı. Orada hiçbir başka dışsal varlığa yer yok. Evet, şimdi birinci evde stelyum olduğunda ne dedik? Kişi kendi ihtiyaçlarına çok odaklanmıştır. Toplumsal ihtiyaçların farkında olmayabilir veya bunları umursamıyor olabilir. Bunu zihninizde bir şeyle canlandırmak istiyorum. Bir duvar düşünün. Cambaz duvarı, ince e, ip gibi ama duvar daha güzel bir örnek. Duvarda e, dengede kalıyorsunuz, yürüyorsunuz. Şimdi sol tarafınızda koç var, sağ tarafınızda terazi var. Sol tarafta koçta üç tane stelyum var. Yani üç tane gezegen var. Bir stelyum oluşturmuşlar ve orada bir enerji çekiyor sizi. Şimdi ve böyle olunca ne oluyor? Siz duvar üzerinde duramıyorsunuz doğal olarak. O oradaki çamur bölüme düşüyorsunuz. İki tarafta da çamur var. Bu çamur ama sizi rahat hissettiriyor. Orada çok yavaş hareket etmenize rağmen iyi hissediyorsunuz kendinizi. Şimdi burada yapılması gereken şey o duvara tırmanmak. Ee, şimdi orada stelyum olduğu için o duvarın üzerinde duramazsınız. O sizi yeniden geri çekecektir. O duvarın öbür tarafına atlamak. Yani eğer çok kendi ihtiyaçlarınızı düşünüyorsanız, birinci evinizde stelyum varsa sizin yapmanız gereken diğerlerini düşünmeye çalışmak. Onlara odaklanmak. Kendinize her odaklandığınızda bundan vazgeçmeye çalışmak ki oradaki enerjiyi algılayabilin. O oradaki enerji sizin hayatınıza dahil olsun. Şimdi bir de bunun tersini düşünelim. Terazi burcunda bir stelyum olduğunu düşünelim. Terazi burcu da toplumdaki bireylerin toplumdaki bireylerin bilinçleriyle oluşturduğu ihtiyaç nüvesi. Yani Koç burcu nasıl bizim varoluşumuzdaki ihtiyacı temsil ediyor? O da toplumu oluşturan unsurların bilinçlerinden oluşan bir ihtiyaç. Onları aslında birbirine bağlayan şey gibi görüyorum teraziyi. Şimdi böyle olduğu zaman, burada bir stelyum olduğu zaman bu kişiyi çok fazla toplumsallaştırır. Kendi ihtiyaçlarını yok sayma e, raddesine bile gelebilir. Yani oradaki enerjilerin, haritanın durumuna göre. Ve sürekli başkaları için mesela çalışır veya düşünür veya onların ihtiyaçları gündeminde olur. Bu kişinin de yapması gereken şey tamamen o kısmı bir kenara bırakıp, yani o konudan muzdaripse eğer, ki muzdariptir stelyum varsa, kenara bırakıp kendini diğer tarafa atması gerekiyor. Koç tarafına atması gerekiyor. Tamamen kendi ihtiyaçlarında biraz hemhal olması gerekiyor ki o enerjiyi tanıyabilsin. Yani orada kendine dair bir böyle beklentiler, ben varım, ben istiyorum tarzında bir durumu yakalayabilmesi gerekiyor. Şimdi ihtiyaçlar, yani birinci, yedinci ev e, aksını tamamladık. İkinci, sekizinci eve geçelim. Boğa burcu. Eğer Boğa burcunda bir stelyum varsa bu durum sizin bireysel olarak açgözlü olmanızı gerektirecektir. Yani kendi sizde var olan şeyleri daha büyütme, tutkuyla onlara sarılma, onları daha fazla hale getirme enerjisi sizde hakim durumda ve böylelikle vermenin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Yani yine bir duvar hayalini düşündüğümüz zaman sol tarafta Boğa burcu var ve oradasınız. Yine kendinizi sağ tarafa Akrep burcuna atmanız gerekiyor. Toplum için verilmesi gerekeni, fedakarlığı yapmanız gerekiyor. Bunun Bunun duygusuna aslında erişmeniz gerekiyor. Yani bu yine nasıl olabiliyor? Ee, o yüzden insanlar mesela mal mülk ediniyorlar. Ondan sonra bunların hepsinden vazgeçiyorlar, hepsini veriyorlar ve diğer tarafa geçiyorlar. Ve aslında ne oluyor böyle olunca? Orada o çamurun içerisinde yuvarlanıyorlar. Hiçbir şey değişmemiş oluyor. Hayatının ilk kırk yılında mesela e, mal mülk yapıyor, işte bunun e, şeyini yaşıyor. Ondan sonra bunun yanlış olduğunu fark ediyor. Duvarın öbür tarafına atlıyor. Bu sefer e, oradaki çamur onun hoşuna gidiyor ve orada kalıyor. Tekrar duvarın üzerine çıkmaya çabalamıyor yani. Ve bu sonuç olarak da boşa gitmiş bir hayata dönüşüyor. İyi şeyler yapıyor, belki bir şeyler oluyor ama kaderi gerçekleştirmek bu değil. Kaderi gerçekleştirmek o duvarın üzerinde yürümek. O duvarın üzerinde yürüdüğün zaman neşeyle doluyorsun. Şimdi bir de yine tersini düşünelim. E, Akrep burcunda, yani sekizinci evde bir e, stelyum varsa e, bu kişi de zaten bütün hayatı boyunca ya da işte geçmiş hayatı boyunca hep verme odaklı olmuş olacaktır. Yani toplum için, kendi toplumu için, yani bir olduğu bu ailesi olabilir, grubu olabilir. Bunun için teslim olacaktır. Bu onun için çok kolay olacaktır. Hatta kendi hırsları için hiçbir ihtiyacı, hiçbir gücü olmayacaktır. Boğa burcunu tanımayacaktır. O da yine münzevi bir şekilde hiç mal mülk edinme peşinde olmadan bunu istese bile, mesela normal hayata baktığın zaman bunu isteyecektir, çok isteyecektir malım mülküm olsun diye. Fakat o enerjiyi tanımadığı için, boğa enerjisini tanımadığı için, biriktirmeyi bilemediği için e, asla o tarafa geçemeyecektir. E, şimdi bir yerden mesela piyango vurdu diyelim, hop atladı o tarafa geçti. O bir hayat onu diyelim oraya attı. Bu sefer ne olacak? E, oranın e, bulamacının içerisinde e, yaşayacak. Onun mesela e, zenginliğinden e, faydalanacak. Fakat e, o enerjiyi aslında içselleştirmediği için, yani o enerji onun e, bilincini ele, ele geçirdiği için, bilinç dışında kaldığı için aslında enerji, o kişi kendini kaybetmesine sebep oluyor. O mesela kazandığı parayı har vurup harman savuracaktır. E, ve neticede parası bitince yine duvarın öbür tarafına düşecektir ve orada yaşamaya devam edecektir. Şimdi Stelyum üçüncü evde olduğu durumu değerlendirelim. Yani ikizler evi. İkizler evi bizim e, ikilem evimiz. O boğa burcunda e, oluşmuş olan mutlak gücün ikiye parçalanması ve bir şeyleri öğrendiğimiz yer bu. Bir şeyleri daha önce de söylemiştim. Bir şey öğrenebilmek için elimizde bir şey olması gerekiyor ve onu yadsıyarak veya onu e, yalanlayarak, e, yeni bir şeyle kıyaslayarak bunu öğreniyoruz. Şimdi burada stelyum varsa ne olur? Kişi yeni şeyler öğrenmek konusunda çok istekli olur. Büyük ihtimalle maymun iştahlı olabilir. Ama ne eksik kaldı şimdi? Duvarın diğer tarafında ne var? Yay var. Yaya ben ne diyordum? Nüfuz etmek diyordum. Topluma nüfuz etmek. Toplumun içine işlemek. Bunu nasıl yapıyoruz? Konuşarak yapıyoruz, ifade ederek yapıyoruz.
Tavırlarımızla yapıyoruz. Şimdi çok fazla ikilem yaşadığında kendini ifade edemeyecektir. Yani ne kadar çok şey öğrenirse kendini o kadar çok ifade edemeyecektir. Hmm, bilmem anlatabildim mi? Şimdi onun kendisini karşı tarafa nasıl atabilir? Yani yapması gereken bir konu seçip onda derinleşmek. Başka türlü bunun üstesinden gelemez. Yani ki anlatabileceği seviyeye kadar, topluma bunu ifade edebileceği seviyeye kadar derinleşmesi gerekiyor. Fakat yine mesela bir konu seçti e, ve onda derinleşmeye başladı. Fakat kendini kaptırdı, duvarın diğer tarafında kaldı. Bu sefer ne oldu? Yeni bir şeyler öğrene, öğrenmesi kayboldu. Sürekli duvarın diğer tarafında kalırsa yeni bir şeyler o kadar çok öğrenebiliyordu ama artık öğrenemiyor yani. Yani neden bu tarafa doğru atlamıyor? Neden öğrenemiyor? Çünkü bir şey öğrenmek zorlu bir şey. Bir ikilemle ortaya çıkıyor. Öbür tarafta yayda ne var? Huzur var. Tekil bir durum var. Şimdi oradan geçti o tarafa, oh ne rahat oldu ve öbür tarafa tekrar geçmek istemiyor. Yani bunları anlatıyorum. Bu tuzaklar görebildiğim bu durumu anlatan temel olgular gibi. Şimdi bir de e, yayda bir stelyum olduğunu e, düşünelim. Yayda stelyum olduğu zaman nasıl olabilir? Kişi nüfuz etmek konusunda, topluma kendini anlatmak konusunda çok fazla isteklidir ve bu şekilde hayat akar. Mesela ben de birinci ev yay yükselende bir stelyum olduğunu düşünebilirim. Bunu açıkçası engellemem çok zor. Yani kendimi anlatmak istiyorum. Burada açıkçası eş, eşimin başını şişiriyorum yani sürekli. Burada yapmam gereken şey ne benim? Demek ki ikizler tarafı kendimi bu çamurun içerisinden, kendimi anlatma hevesinden vazgeçip karşı tarafa ikizler, yani ben buna şey diyorum, ya lafı koymak, ikizler de lafı yemek. Yani kendini parçalamak, kendi bir nevi belki susmak gibi yay konuşmaksa. Şimdi öbür tarafa e, nasıl atabilirim kendimi? Şimdi mesela kendim olduğu zaman e, yorumu yapmakta ne kadar zorlanıyorum. Evet, nasıl zorlanıyorum kendimi öbür tarafa atmakta? Yeni bir şeyler okumak bana çok zor geliyor. Yeni e, bilgiler orada beni, benim fikirlerimi yadsıyacak, onlarla çelişme e, ihtimali olan fikirleri görmek istemiyorum yani. Onlardan olabildiğince kaçıyorum. Yani hayatım boyunca böyle yaptım. Zaten bunları keşfetmeme sebep olan şey de e, Yay burcundaki belki stelyum veya işte diğer haritamdaki unsurlar. Çünkü dış unsurlara o kadar kapattım ki kendimi, bambaşka bir e, şekilde olayı algılamama imkan tanıdı bu. Fakat şimdi artık bu noktayı gördüğünüz gibi aşmam gerekiyor. Size anlatıyorum. Kendimin de aşması gerekiyor. Bu arada bu anlattıklarımı ben yeni fark ettim ve bu bunları ben de yeni deneyimliyorum. Bunları anlattığım şeyleri uygulamaya çalışıyorum. Ee, yani ne yapmam gerekiyor? Ee, diğer insanlarla, diğer insanların fikirleriyle kendi fikirlerimi kırmam gerekiyor. Onların fikirlerini benimsemem gerekiyor. Yani bu Kendi fikirlerimden vazgeçmek olarak değil, fakat kendi fikirlerime belki dayanak olacaklar, belki onlardaki hataları düzeltecekler veya belki yerle bir edecekler. Konuda cesur olmam lazım yani. Evet, bunu da bitirdik. Şimdi dördüncü evdeyiz, Yengeç evinde. Ee, Yengeç evinde bir stelyum düşünelim bakalım. Evet, Yengeç burcuna ne demiştim? Ayrışma. Yani bu ne ayrışması? Yin ile Yang arasında iyi olanın ayrışması. İkizler burcundaki parçalanmanın sonunda iyi olan neyse onun ortaya çıkması, onun kararının verilmesi olarak algılıyordum. Şimdi burada bir stelyum olduğu zaman kişi çok fazla ayrışmak isteyecektir. Kendi özelliklerini yani ön plana çıkarmak isteyecektir. Yine ilk e, video girişinde anlattığım konuyla alakalı bakın. Kişinin kendi içiyle alakalı bir durum. Kendi e, ayrışması, kendi, yani bunlar bakın içimizde olan şeyler, dış dünyayı ilgilendirmeyen şeyler. <laughs> Dış dünya bunlarla ilgilenmiyor. İçimizde olan şey. Fakat biz bunu hep dışarı yansıtmaya çalışıyoruz. Ee, burada patlıyor mesele yani. Şimdi yengeç stelyumuna dönersek burada kendi özelleşmemizi abarttığımız ortaya çıkıyor ve e, karşısında ne vardı? Oğlak. Oğlak da neydi? Toplumla aynılaşma. Yani toplumla bir olma. Bu toplumla nasıl bir olunuyor? Aynılaşarak, aradaki farklılaşmaları ortadan kaldırarak olduğunu gördüm yani e, Oğlak Burcu'nda. E, ve neticede şimdi kişi çok fazla farklılaştığında toplumla aynılaşamayacak noktaya geliyor. E, ve toplumla bütünlüğünü e, yitirmiş oluyor. Yalnız kalıyor. Yani bu durumda o yalnızlığından kurtulmasının hiçbir yolu yok. Sadece bu bahsettiğim şeyleri algılayıp e, bunun için mücadele vermesi gerekiyor. Şimdi e, duvarın e, yengeç tarafında boğulmuş durumda. Yani kendinin e, çok özel olduğu fikrinden bir kere e, vazgeçmesi gerekiyor. Buna çabalaması gerekiyor. Ki kendini e, duvarın öbür tarafına atabilsin. Yani bunu yapmanın radikal bir örneğini şu anda bulamadım. Yani mesela şey olabilir. Kişi kıyafetlerine çok özeniyordur. E, yengeçte e, yani dördüncü evde stelyum olduğu için kendini e, özel hissettiği için, ayrı hissettiği için bu mesela kıyafetlerini toplumda dikkat çekmeyecek şekilde değiştirebilir. Yani bu böyle bir örnek olabilir mesela. Şimdi bir de diğer durumu düşünelim. Oğlak Burcu'nda bir stelyum olduğunu düşünelim. Oğlak Burcu da Yay Burcu'nda e, nüfuz etmiştik topluma ve toplum bizi e, Oğlak Burcu'nda kabul ediyor. Nasıl kabul ediyor? O nüfuz ettiğimiz kısmından aynı olan kısımlar kabul ediliyor. Yani böyle algılıyorum Oğlak Burcu'ndaki hani silsileyi de Yay Burcu'ndan sonraki. Şimdi bu aynılaşma eğer çok fazlaysa, stelyum varsa kişi ne yapıyor? Kendine ait hiç özel bir şey yaratmaya çalışmıyor. Toplumdaki genel olgu neyse kendini onunla eşlemeye çalışıyor.
Ve hiçbir özelliği olmayan bir durum ortaya çıkmış oluyor. Şimdi bunu aşmak için de ne yapması gerekiyor? Tabii ki kendisine, kendinin özel olduğunu, onun onun için özel olan şeyler bulup onları ortaya çıkarması gerekiyor ki öbür tarafa geçebilsin, öbür enerjiyle hemhal olabilsin. Yani burada yine bir kıyafetten örnek verirsek çok tek düze giyinen bir insan, e, Oğlak stelyumu olan, kendini, yani bunları kendisini seçmesi lazım ama. Yani o kıyafeti değiştiriyor, özel bir şey haline getiriyor, kendisini özel hale getiriyor. Fakat bunları kendi seçimi olması gerekiyor. Bu şekilde bir adım atabilir. Şimdi geldik beşinci eve. beşinci ev stelyumuna, aslan evine. Şimdi benim on birinci evde stelyumum var. Önce aslan evini bir anlatayım. Kabaca aslanda stelyum varsa, beşinci evde stelyum varsa kişi kibirli olur. Yani daha güzel bir ifade bulamıyorum. Kibir çok güzel karşılıyor. Gururun aşırıya kaçma durumu kibir. Bu kibir neden kaynaklanıyor? İyi olanı seçip onu övüyor olmaktan kaynaklanıyor. Yani Yengeç burcunda iyi olanları belirledik bizim için. Onları kendimize dahil ediyoruz ve bunları övüyoruz, geliştiriyoruz. Bunlarla gurur duyuyoruz yani kendimizle. Ve bunu çok fazla olduğundaysa, çünkü bunun yine toplumsal hiçbir tarafı yok. Sadece bizim kendi benliğimizle, içimizle, yapayalnızken bir durumumuzla alakalı bir şey aslında. Enerjinin niteliğinden bahsediyorum. Böyle olduğu zaman Kova burcunda boşluk var şimdi. Ne oldu? Kişi topluma yön verme kabiliyetini kaybetti. Toplumdaki düzene isyan etme kabiliyetini kaybetmiş durumda. Çünkü orada da bir gurur var. Gurur bir tarafa kayıyor. Aslanda stelyum varsa sadece kendi kendine var olduğu için bir gurur, bir kral gibi bir gurur, yani hiç e, öylesine e, babasından geçmiş ona. Fakat Kovadaki gurur öyle değil. Kovadaki gurur çabalayarak toplumda bir mücadele veriyorsun, bir isyan yaratıyorsun. Bundan dolayı ortaya çıkıyor bu gurur. E, ve bu gururdan e, yoksun kalmış oluyorsun. Bunlar birbirine aslında his olarak sanırım aynı gibi olduğu için yani o tarafa da gitmiyorsun hiçbir şekilde. Yani bunu yapmak lazım. Peki nasıl olabilir? Kişi kendi bencil gururunu bırakıp, bencil kibirini bırakıp toplum için çaba harcaması gerekiyor. Mesela sivil toplumda çalışabilir. Kendi gururunu bir kenara bırakacağı bir takım eylemlere girmesi gerekiyor ki isyankar yönü ortaya çıksın. Yoksa insan kendi gururuna kapıldığı zaman hiçbir şeye isyan etmez. Neden? Çünkü isyan ederse onun gururuna dokunacak etkilerle karşılaşma ihtimali var. Yani aklıma gelen. Şimdi benim durumuma gelelim. on birinci evde stelyum. Şimdi bu benim haya- bütün hayatımı Şöyle etkiledi. Dört tane gezegen var on birinci evde. Kendime dair hiçbir gururum olmadı. Bunu ben yakıştıramadım. Kibiri insana asla yakıştıramadım. Bunun inanılmaz derecede kötü bir şey olduğunu düşündüm. Bütün hayatım boyunca. Yani ne zamana kadar? üç ay öncesine kadar. Şimdi buradaki bu durum şu anda belki de bunları anlatmama sebep oluyor. Yani oradaki o yaşadığım isyan, mevcut olan düzeni yıkma, yıkma gücü beni bu keşfettiğim şeyleri keşfetmek için zorladı. Başka türlü bir yol bırakmadı bana. Ben kendi kendime gurur duyamadım, huzur bulamadım. Hep bir şeyler yapmak zorunda, hep toplum için bir şeyler bulup bir şeyler çabalamak zorunda hissettim kendimi yani bütün hayatım boyunca. Şimdi ne yapmam gerekiyor benim? Yani sadece kendi varlığımdan, kendi bütünlüğümden razı olmam gerekiyor. Yani bundan gurur duymam gerekiyor. Kibirlenmem gerekiyor belki. Çünkü neden? Öbür tarafta gururu çok fazla yaş- yaşamaya çabalamışım yani. Yaşamışım, yaşamamışım. O ayrı bir mesele ama çok büyük bir çaba harcamışım. Bu tarafa da belli bir çaba harcamam lazım ki o duvarın üzerine tekrar çıktığım zaman o orada dengede kalabileyim. Eğer ben bu tarafa geçip tamam ben gururluyum de, dediğim zaman bu ol olacak gibi değil. Denedim, olmuyor. Yani benim e, kibire kaymam gerekiyor. Çünkü öbür tarafta çok fazla gurur yapmışım. Yani topluma yön vermek adına kendime çok şey atfetmişim. Şimdi artık kendime atfetmem gerekiyor. Bakalım nasıl olacak. Şimdi artık sonuncuya geldik. Altıncı evde stelyumu anlatıyorum. Altıncı evde ne demiştim Başak Burcu için? Başak Burcu'na kesinlik demiştim. Ee, Aslan Burcu'nda kendimize dahil ettiğimiz şeylerle artık bir kesinliğe ulaşıyoruz. Burada e, form oluşuyor bence. Bilinç oluşuyor. Şimdi burada bir stelyum olduğu zaman kişinin hayatındaki kesinlik çok fazla oluyor. Yani kesinliğe dair unsurlar yadsınamayacak şekilde oluyor. Mesela bir yere bakıyor, bir haksızlık görüyor. Bu onun için çok kesin oluyor. Mesela yani bu durumla ilgili bir gezegen veya bir durum varsa altıncı evinde. Ve şimdi bu kesinlik o mesela gördüğü şeye, duygulandığı şeye tekil bir şekilde bakıyor. Yani kendi gözünden bakıyor. Yani Başak olarak bakıyor. Tekil kesinlik. Fakat bunun ilacı ne? on ikinci evde e, Balık burcu. Balık burcu da aslında kesinlik ama e, sonsuz tane unsurun kendi başlarına yarattıkları kesinliğin ortaya çıkarmış olduğu kaos, belirsizlik. E, şimdi bu kişi hayatına bu kadar kesinlik atfettikten sonra yapması gereken şey artık kaosu kabul etmek. Yani kabaca rastlantısal olanı, e, beklenmedik olanı kabul etmesi gerekiyor. Hayatını mesela spontan yaşamaya çalışması gerekiyor. Büyük ihtimalle hayatı çok kesin, belirli bazı normlar üzerine kuruludur. Çünkü altıncı ev kişinin en kesin olarak gördüğü yerdir. Hayatındaki Ya da oradaki enerjileri en kesin olarak deneyimler. O enerjinin detaylarını çok iyi bilir diyeyim. Şimdi on ikinci evdeki boşluğu nasıl doldurabilir? Kendi kesinliğinden vazgeçerek doldurabilir. Balık burcunda kaosu kabul etmesi gerekiyor. Kesinlikten vazgeçmesi gerekiyor. Şimdi diyelim ki on ikinci evde bir stelyum var. Bu durumda ne oluyor? Kişi ortada ortaya çıkan bu kaosta, aslında kaosta hmm, belirsizlik var ama dışarıda oluyor. Çünkü siz dışarı çıktığınızda kimin ne yapacağını bilemiyorsunuz. Herkes istediğini yapıyor ve ortamda bir kaos var. Burada bir stelyum olduğunda kişi buradaki enerjilere çok bağımlı oluyor. O enerjiler o kişinin hayatını yönlendiriyor. Ve e, ne yapması gerekiyor kişinin demek ki bu durumda? Oradaki o e, kaostan vazgeçip kendi kişisel kesinliğine odaklanması gerekiyor. Kendi ne deniyor altıncı eve işte günlük işler, daha e, rutin hikayeler. Bunlar aslında işin kesinliğinden kaynaklanıyor. Kendi bilincine odaklanması gerekiyor. Yani kolektif bilinçten, balıktan artık vazgeçip kişisel benliğine, yani kişisel bilincine odaklanmalı. Sanırım buraya kadardı. Hoşça kalın, hepinizi öpüyorum. Bay bay.